Evet. Bugün neredeyiz?
Otogaleri aga.
<laughs> Bugün Milano'dayız. Bugün buraya günübirlik geldik. Zaten ucuz Torino'dan bilet diye. Bir araba fuarı var. Bir ona gireceğiz. Bir de Milano turu dedik. Bakalım.
Çıtırından.
Bugün çok konuşmayacağım. Bugünkü videoda çok konuşmayacağım. İyi seyirler. Şu arabayı bilmiyorum ama bu, bu sene Le Mans'ı kazandı, yirmi dört saat Le Mans'ı. Bu da bir kupa kazanmış sanırım, onu takip etmiyorum ama adamlar direkt getirmişler. Bir de üzerlerinde hasar masar, kir falan her şey duruyor. Yani kral hareket. Ben çok büyük bir F bir fanı olarak, çok büyük bir simülasyon fanı olarak şuraya çok aslında girmek istedim ama e, sıra, ya aslında beleşmiş ama sıra almanız gerekiyormuş. Şu an saat on elli. E, adam dedi ki en yakın hani alabileceğin sıra ikide dedi. Ve biz hani gün içinde Milano'yu da gezmeyi düşündüğümüz için yapmayacağım ama içimde kalacak biraz. Ferrari'nin içine sızdık. Ferrari'nin içindeyiz arkadaşlar.
Yani o kadar güzel arabalar var ki her şeyi çekmeye çalışıyorum ama çok fazla var ve her şeyi çekemeyeceğim. Ama mesela o Ferrari F bir falan yani hani insan gözüyle gördüğümüz iyi oldu. Gerçekten başka yerde görebileceğimi düşünmüyorum. Bir de üzerinde şey yazıyor. Um, ilk sahibiymiş ve sadece bin dört yüz kilometre kullanılmış. Düşünün kaç model araba bin dört yüz kilometre kullanılmış. Yazık yani. Bilmiyorum. Benlik değil yani. Öyle bir arabaya sahip olup sadece bin dört yüz kilometre kullanmak. Yani anlamadım. Araba yüz on beş bin kilometre tamam ama yani, yani altı bin beş yüz euro çok ucuz bence, bilmiyorum. Ya araba çek, nasıl araba çekiliyor onu da bilmiyorum. <laughs> Umarım düzgün çekebiliyorumdur. Ya en güzellerini, en önemli, en, en önemlilerini çekmeye çalışıyorum, en güzellerini ama genelde de zaten en güzellerin önü full, yani dolu insan oluyor. İçlerine falan girmeye çalıştım. Çekebildiğim kadar artık. İşte yani koymuşlar bir de benzer karşılaştırma olsun diye. Yanlış biliyor olabilirim ama o üstü Mercedes e, sembollü olan Mercedes'te. E, o, ta, o şeyde olmuştu sanki. Valtteri Bottas var, F bir sürücüsü. O takımdan ayrılırken mi ya da takımdayken mi tam hatırlamıyorum ama o e, ona öyle bir hediye gelmişti. Belki onun arabasıdır bilmiyorum ama sallamış da olabilirim şu an tamamen. Bir tane daha simülasyon yeri gibi bir yer var. Onlar bir saat sonrasına verdiler ama böyle çok o diğer gösterdiğim kadar değil. Çekmeye çalıştım uzaktan da tam yanından gidince aklıma geldi çekmek. O diğeri kadar gelişmiş değil yani böyle ekranları falan. Bir saatte şimdi beklemek istemiyorum. Onun yerine şehri gezmek daha mantıklı bence.
Ulan konuşmayacağım dedim, yine çok konuştum videoda. Şimdi buradan artık çıkıyoruz. Yani çıkasım gelmiyor ama çok oldu geleli, iki saat falan oldu. Hani böyle aşırı aşırı büyük bir yer değil yani, büyük bir yer tabii ama biraz gidelim, şehri görelim, şehrin merkezine gidelim. Ünlü yerlerini gezelim bakalım.
Hacım McDonald's. McDonald's hacım.
Hocam bizim bizim yolculuk klasiği ya.
Fiyat. Bizim fiyat performans ürünü hocam.
Bizim fiyat performans yolculuk de, de, depolama yeri. Devam. McDonald's'ta karnımızı doyurduk. Devam. Duomo di Milano'ya girecektik. Müzeyle berabermiş bileti. O yüzden ilk önce müzeye girdik, hadi bakalım. Müzede video çekmek yasakmış. Yani tam girişini çektim. Adam uyardı. Birkaç tane fotoğraf çekebildim ama bunları görebilirsiniz sanırım. Çok bir şey çekemedim yani içeride. Şu anda Duomo'nun içine geldik. Mükemmel bir yer. Mükemmel bir yer. Mükemmel.
Hayatımda ilk defa Ferrari Store gördüm. Ama bu şekilde yani. Oğlum nereye geldik lan? Her yerin her yerin güvenliği var. Evet. Zaman öldürmeye çalışıyoruz Milano'da çünkü sarmadı çok fazla. Biraz fazla şey yapmışız.
Lüks
Fazla lüks ve gezilecek de aşırı aşırı bir yeri yokmuş. Biz on iki saatlik planlamıştık yolculuğu. Biraz fazla geldi. Zaman öldürmeye çalışıyoruz ama en önemlisi kale içinde tuvalet bulduk, tuvalet. Tuvalet şu yolculukların en kilit şeyi. Hem tuvaletinizi yapmanız için hem de her yerde su içiliyor İtalya'da neredeyse galiba. O yüzden of, hem su hem çiş mükemmel oluyor. Milano bu kadar. Bomboş bir <laughs> overrated.
Gelmeyin abi.
Gelmeyin.
Gece hayatı istiyorsanız gelin.